Merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. yedi ay önce bir tane video çekmiştik arkadaşlar. Çakmakla ekran kartı tamiri diye ve bu zamana kadar yüz otuz yedi bin adet izlenmiş. Teşekkür de aldık, bir sürü mesaj aldık arkadaşlar. Abi senin videon sayesinde evdeki bozuk hurda kartları tamir ettik vesaire kullanıyoruz, teşekkürler diye bir sürü güzel olumlu dönüş aldım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu bir yatırım <laughs> tavsiyesi kesinlikle değildir. Hani gidip bozuk kartları alıp tamir edip vesaire satalım moduna kesinlikle ama kesinlikle girmeyin. Evde kıyıda köşede duran ekran kartınız varsa, bozuk görüntü vermeyen, işte çizgili görüntü veren, yeşil ekran veren vesaire gibi ekran kartlarınız varsa bu yöntemi onun üzerinde deneyebilirsiniz. beş T L'ye üç T L'ye bir çakmak ile yapabileceğiniz çip ısıtma yöntemiyle hani vazgeçtiğiniz ekran kartlarında, bakın tekrar tekrar söylüyorum. Eğer ekran kartından vazgeçtiyseniz bu şekilde bu yöntemi deneyin, yoksa değildir tabii ki. Normalde reballing işlemleri var, baştan çip yapma işlemleri falan var. Bir sürü meşakkatli yöntem. Bilgisayarcıya gittiğiniz zaman ortalama sizden üç yüz dört yüz T L fiyatla, tabii ki ekran kartı fiyatları da yükseltti. Genelde isterler. Ben bugün bir tane ikinci el yüz T L'ye ekran kartı aldım bir arkadaştan. Letgo'da satıyordu. Bozuk falan demiş. iki yüz T L yazmış. Bu kart nedir? R yedi üç yüz yetmiş dört G B'lık bir model, dört gigabayt iki yüz elli altı bit. Genelde kapalı kasalarda falan kullanıldığında zaten ekran kartının sıcaklığı da çok yüksek dereceye çıktığı için M S I R yedi üç yüz yetmişin genelinin çipi yanıyor arkadaşlar. Ya da çipi zarar görüyor. Yanıyor demeyelim de zarar görüyor. Ekran kartının şu kısmında bir çip var arkadaşlar. İşlemci çipi. Bu işlemci çipinin altında lehimler var. Sıcaklıktan dolayı bu lehimler eriyor, yer değiştiriyor. Tabi daha sonra bilgisayarı kapattığınızda lehimlerin aldığı şekil o şekilde donduğu için temassızlık falan yapabiliyor ve sıkıntı yaratıyor. Ya görüntü vermiyor, ya yeşil ekran veriyor, ya ekranda çizgiler oluyor, ya Windows logosunda donuyor, ya da yeni bir cihaza taktığınız zaman arkadaşlar driver yüklenirken siyah ekrana geçtiği bölüm var ya arkadaşlar. Siyah ekrana geçiyor, restart atıyor falan. O alanda genelde problemler çıkartıyor bu tip kartlar. Eğer sizin de probleminiz bu saydığım problemlerden bir tanesi ise eğer bu yöntemi çok rahatlıkla, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi gözden çıkarttığınız kartlarla, ben bu kartı zaten yüz T L'ye aldım. Hani sadece video amaçlı çalışır çalışmaz onu bilmiyorum. Şöyle üstünde bir kağıt var arkadaşlar. Sahibi bunu daha öncesinde bir bilgisayarcıya götürmüş. Windows logosunda siyah ekranda kalıyor. Zaten ilana da bu şekilde yazmış arkadaş. Şöyle üstündeki bandı da temizleyelim. Evet. Biz de bu kartı pazarlıkla yüz T L civarına aldık. Dediğim gibi sadece video konusu çıkması açısından aldım. Şimdi kendi sistemime ekran kartını takacağım. Bir takıp deneyeceğim, test edeceğim. Bakalım Windows açılırken siyah ekranda mı kalıyor? Daha sonrasında da arkadaşlar bu kartı sökeceğim. Kartın üzerinde güvenlik bandrolü var. Daha önce hiç tamir görmemiş. Bilgisayarcı da artık tamir ücretini yüksek mi verdi, başka bir şey mi dedi. Arkadaş da yaptırmak istememiş. İnternete ilana koymuş. Hurda şekilde aldık yani. Siz bu videoyu izliyorsanız zaten çalışmıştır arkadaşlar. Videoyu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar bir bilgisayarımıza takalım. Kendi bilgisayarımda kullandığım G T X bin seksen var arkadaşlar. R O G Strix üç fanlı, onu sökeceğim.
Yerine yüz T L'ye aldığım R yedi üç yüz yetmişi takacağım. Bakalım Windows logosunda mı kalıyor? Daha sonra içini açacağım. Çakmakla ısıtma yöntemiyle bir deneyeceğim. Çalışırsa gerçekten efsane olacak. Hadi bakalım bir takıp deneyelim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi kasama ekran kartını bağladım. Ya Allah bismillah deyip bir çalıştırdım. Bakalım bakalım ne olacak. Evet, şu anda fanlar çalıştı arkadaşlar. Bir bakıyorum. Bak, TUF yazısı geldi. Şöyle bir şey var arkadaşlar. TUF yazısının üstünde yeşil yeşil çizgiler var gördüğünüz gibi. Bakalım şu anda Windows açılmaya çalışıyor. Bir de driver da kurulu değil bu arada. Bu cihazda bin seksen var. Bakın hatlardaki yeşillikleri görüyor musunuz? Bir açalım. Bakın ekranda çizgiler var arkadaşlar. Evet, şimdi bir Google'a gireceğim. Bakın girmeye çalıştıkça hatta sıkıntı yaratıyor. Fanlar çalışıyor. Şu an çizgiler gitti gibi sanki ama bak şu altta siyahlıklarda falan biraz görünüyor. M S I R yedi üç yüz yetmiş driver yazalım arkadaşlar. T R M S I iki gigabayt diyor. Bunu boş ver. Ya da şöyle yapalım. A M D'nin sitesinden indirelim. Windows on altmış dört bit dört yüz altmış bir megabayt diyor. İndirmeyi başlat. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz herhalde. Bakın şu an şuralarda yeşil çizgiler var. Siyah ekranda bakın ekranın her yerinde gördüğünüz gibi yeşil yeşil çizgiler var. Düzüne, enine, boyuna. Bir driver'ını indirip kendi sisteme kuracağım derken bir görüntü gitti. Evet, şu anda görüntü gördüğünüz gibi gitti arkadaşlar. Sinyal yok ibaresi alıyoruz. En azından kartın çalıştığını anladık. Şimdi kartı geri sökeceğim. Belli, büyük ihtimalle kart ısındı arkadaşlar. Isındığından dolayı çipinde bir sıkıntı oldu. Şimdi kartı geri söküp hemen masamıza geçelim arkadaşlar. Bir sökelim. Bir çakmakla ısıtıp bir daha tekrar deneyelim. Driver'ı bile indirttirmedi bize. Evet arkadaşlar, ekran kartını masamıza yatırdık. İhtiyacım olan şey bir tane ızgaralı çakmak arkadaşlar. Yani ızgaralı çakmak derken şöyle şu şekilde yanan. Bir tane ekran kartını sökmek için tornavidaya ihtiyacım var. Bir tane de termal macuna ihtiyacım var arkadaşlar. Hepsi tamam. Şimdi ekran kartımı sökmekle başlıyorum. Evet arkadaşlar, ekran kartını gördüğünüz gibi söktüm. Gördüğünüz gibi burada bir termal macun kalıntısı var ve gördüğünüz gibi kurumuş arkadaşlar. Yani hiçbir nemi vesairesi kalmamış. Ekran kartını gördüğünüz gibi bu alanında da bayağı bir termal macun var ve gördüğünüz gibi macun katılaşmış arkadaşlar. Ben daha önce de R yedi üç yüz yetmiş M S I'nin bu modelini sökmüştüm ama burada termal ped olduğunu hatırlamıyorum. Bu kart büyük ihtimalle daha öncesinde servise gitmiş, termal macunu değiştirilmiş ve bu alana gelen bellekler ısınıyor diye büyük ihtimalle buraya bir termal ped uygulaması yapmışlar. Kartın üstündeki termal kalıntıları temizleyeceğim. Bir ısıtma işlemi yapacağım. Daha sonrasında soğumaya bırakacağım. Daha sonrasında da yeni termal macun sürüp kapatacağım. Büyük ihtimalle kartımız düzelecek. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, kartımı yeterince ısıttım. Elim değmiyor çünkü bayağı bir sıcak arkadaşlar. Hani böyle anlık falan değdirebiliyorum ama bayağı bayağı bir ısındı işin açığı. Şimdi bu kartımı olduğu gibi bir şöyle bir saat civarında bir soğumaya bırakacağım. Pencere kenarına bırakacağım. Orada bir soğusun arkadaşlar. Daha sonra da termal macununu sürüp kapatacağız arkadaşlar ve kasamıza takıp deneyeceğiz.
One hour later.
Evet arkadaşlar, kartımı bıraktım soğumaya ve soğudu. Şimdi termal macunumu aldım arkadaşlar. Soğuyan çipimin üstüne şöyle bir damla bir termal macun sıkacağım arkadaşlar ve daha sonra bu termal macunu çipin bütün yüzeylerine dağıtacağım. Evet, termal macunumu sürdüm. Şöyle macun fırçası yardımıyla şu anda gördüğünüz gibi dağıtıyorum bütün çipin üstüne. Termal macunumu şu anda sürdüm. Fanımın üstündeki termal macunu da temizledim. Şimdi iki tane elektrik kablom var. Anakartımın üzerindeki yerlere takıp ekran kartımı fanını üzerine yerleştirip takacağım arkadaşlar. Şimdi birinciyi taktım. Şöyle ikinci soketi de gayet güzel bir şekilde yerleştirdim. Fanı şöyle şu şekilde yaptım. Termal macunum zaten sürülü. Burada vidalar var arkadaşlar. Buradaki vida deliklerini göz kararı şöyle gördüm ve şu şekilde oturtturdum arkadaşlar. Şimdi kapatalım. Hafif de elimle baskı uyguluyorum ki kaçmasın ya da kaymasın diye. Evet, şu anda bütün vidalarımı taktım ve sonuna kadar sıkıyorum arkadaşlar. Evet, hepsini tamamladım. Şu anda gördüğünüz gibi ekran kartım geri tekrar tek parça oldu. Hadi gidip kasaya takalım. Şimdi videonun bu kısmını kesmiyorum. Şöyle bir odak alanını ayarlayayım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi direkt tamirden çıktığı gibi. Evet, gördüğünüz gibi ekran kartını taktım. P C I'yi takmayı unutmuştum. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bismillah deyip tuşa bastım arkadaşlar. Açılmasını bekliyorum. M S I logosunun ışığı yanıyor. Fanlar çalıştı. Evet, görüntüm şu anda az önceki gibi değil. Kusursuz bir şekilde geldi. Şöyle kamerayı azıcık yaklaştıracağım. Kusura bakmayın. Şöyle yapalım. Evet, Windows logosu dönüyor. Evet, şu anda herhangi bir çizgilenme vesaire yok gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir şekilde bir şey yok. Şimdi ekran kartının sıcaklığını ölçebilmem için bir program lazım bana. Bir de driver'ını indiriyorduk en son. Ona da bir bakalım. Evet, buna devam et diyelim. Evet, şu anda ekran kartını indiriyor.
Evet, az önce bir görüntü gitti geldi. Büyük ihtimalle Windows kendi driver'ını yükledi şuradan. Tabi bu şu anda yükleniyor. Aygıt yöneticisinden az önce baktığımda Windows temel yazıyordu. Evet, şu anda görüntü bağdaştırıcılarında A M D Radeon R yedi üç yüz yetmiş yazıyor arkadaşlar. Windows kendisi driver'ını kurdu ama ben gene de kendi resmi yazılımını kurmaktan yanayım. Şu anda herhangi bir çizgilenme falan görmüyorum. Gayet güzel. Kaldırma işlemi falan dedi. Şimdi yeniden başlat dedi. Ha tamam, hazırdaki sürücüyü iptal etti arkadaşlar. Yani hazırdaki sürücüyü sildi. Yeniden başlattıktan sonra büyük olasılıkla bir sıkıntı çıkmadan yükleyecek. Bekleyelim, yeniden başlatsın. Evet, şu anda açıldı ve kendi kendine kuruyor. Kalan dokuz dakika yirmi sekiz saniye diyor. Bekliyorum açılmasını. Bekliyorum bir yüklesin, bitirsin arkadaşlar. Evet, görüntü gitti arkadaşlar şu anda. Geri geldi arkadaşlar. Evet, driver'ı yükledi arkadaşlar. Tekrar yeniden başlatmamı istiyor. Bu arada kart burada takılı. Benim kart da burada arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi yüz T L'ye aldığımız ekran kartı. <laughs> Bakalım bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, A M D'nin driverları kuruldu. Şimdi Afterburn açacağım. Bir bakalım boşta sıcaklık nedir, ne değildir. Evet, Afterburn açtım. R yedi üç yüz yetmiş serisi boşta otuz dört derece şu anda. Şöyle bir yaklaştırayım. Siz de görün arkadaşlar. otuz dört otuz beş derece falan yazıyor. Şimdi hiç ayarlarıyla oynamayacağım. Evet, şimdi bilgisayarıma hemen gezginlerden bir Furmark indirdim. Onu bir kuracağım. Evet arkadaşlar, Furmark indi. Bunu hemen bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapalım. E, hiçbir şeyle oynamıyorum. Kart zaten hani kritik bir kart arkadaşlar. Go diyelim. Evet, gördüğünüz gibi kart çalıştı. Şu anda elli altı derecede. Şurada yazıyor elli altı elli yedi derece. Şurada, e, yüzde doksan dokuz kullanım diyor. Kaç F P S alıyoruz? Ortalama otuz sekiz F P S civarlarında falan alıyor. Hatta şu alt köşede Afterburn'un programı varmış. Ben onu görmedim. Şöyle bir Riva Tuner'dan şöyle eşek kadar yapayım arkadaşlar. Geri tekrar programa dönelim. Şu anda bin otuz megahertz core clock, bin dört yüz megahertz'de RAM clock, iki yüz yetmiş dokuz megabayt bir RAM kullanımı var. Gördüğünüz gibi yüzde doksan dokuzu kullanılıyor ve altmış dokuz derece. Bu alttaki arkadaşlar ekran işlemcimiz şu anda otuz bir derece diyor. Üstte yetmiş oldu arkadaşlar. Aldığımız F P S otuz yedi şurada altta görünüyor sanırım. Evet, şu anda iki dakika oldu arkadaşlar Furmark'ı çalıştıralı. Daha yeni yetmiş yetmiş bir derece arasında seyretti ki bu kart için bence beklediğimden bir tık aşağıda diyebilirim. Ben normalde seksen seksen üçleri falan bekliyordum. Tabii ki kapak açık, onun da etkisi vardır. Fanlar deli gibi dönüyor. Onda bir sıkıntı yok. Hala yetmiş derece. Şu anda da iki dakika on üç saniye civarında falan oldu. Ortalama otuz yedi alıyor. Şimdi bir oyun açıp oyunda bir test yapalım arkadaşlar. Ekran kartımız hala patlamadı. Şimdi bir Valorant açacağım arkadaşlar. Öncelikle Evet arkadaşlar, Valorant'ın güncellemesini falan yaptım. Bir Spike'a hücum açtım. Sıcaklık değişiyor oyunun şeyine göre. Şu anda yüz on yüz dokuz F P S falan diyor. Girince bir bakacağım ayarlar ne alemde. Bu arada Ryzen yedi iki bin yedi yüz X var. on altı gigabayt RAM var. Şu anda yüz kırk dokuz yüz elli F P S. Görüntü ayarlarına şöyle bir bakalım. Tam ekran pencerede bin dokuz yüz yirmi bin seksen yüz altmış beş hertz. Bunların hepsi kapalı. Grafik kalitesi yüksek yüksek yüksek. V net V-Sync kapalı. M S I dört X eş yönsüz filtreleme on altı X. Gerisinin tamamı kapalı. Aslında açabiliriz. Netliği arttır, deneysel keskinleştirme, boom, bozulma, atılan gölgeler. Bunları da açalım arkadaşlar. Şu anda yüz F P S, yüz üç F P S. Onları kapattığım zaman daha mı çok şey oluyordu? Bu arada neredeler lan? Biz buraya geldik. Oo. Bu ne? Bir bomba sallayayım şuraya. Nasıl ölmedi? Orada Chamber vardı. Orada Chamber vardı. Niye ölmedi o? O ne ya? Ben nasıl öldüm? Şu anda F P S'i görüyorsunuz sanırım. yüz F P S. Ben tabi normalde şunlar kapalıyken oynuyorum arkadaşlar. Bunları bir kapatalım. Şu anda yüz kırk F P S falan oldu. Ve kaybettik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu an onları kapatınca baya baya gölgeler mölgeler gidince yüz seksen yüz doksan F P S maşallah. Dur şunları da bir kapatalım bakalım. Bunu hiçbiri. Bunu da bir x yapalım. Şunları da orta yapalım bakalım. Orta ayarlarda ne alacak? Arkadaşlar bu kartlar FreeSync, G-Sync desteklemediği için biri gitti, Kuzey Tekinoğlu. Kuzey Tekinoğlu'nu indirdik. Yani Chamber yeni karakteri açmış adam. Direkt satın mı aldım be? Mübarek şu silahı ben bir alayım. Taramalı ver. Gel hadi. Tak. Oo kafadan. Jet'i de kafadan aldık. Çok iyi. Jet'in silahını alayım. İki kişi kaldı. Çok ortada geziyoruz. Tamam, A'dalarmış. Huhu! İkisini birden aldım. Gö birdenbire birinci olduk arkadaşlar. Şu anda yüz kırk, yüz elli, yüz seksen, yüz doksan değişiyor F P S. Siz izliyorsunuz zaten. Benim çok anlatmama gerek yok. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz tabii ki C S G O. C S G O'da da Afterburn'ü e, göstermiyordu. Daha önce bir arkadaşımız sağ olsun bir, bir şeyler yazmış. Onları yaptık, gösterdi arkadaşlar. Şu anda lobideyim. yüz on sekiz F P S'te. Oyun altmış beş derece ekran kartı sıcaklığı. İşte şu görüntüye bir bakmak istiyorum. Görüntü bin dokuz yüz yirmi bin seksen tam ekran pencereli, devre dışı, otomatik yüksek, otomatik yüksek. Bunları yüksek yapalım. Direkt yüksek olsun, otomatik olmasın. Doku akışı devre dışı diyor. Devre dışı gelmiş kalsın. Bunu da yüksek yapalım. Shader detayı çok yüksek yapalım. Etkin. Otomatik sekiz x M S A demiş. sekiz x M S A da olsun. Tamam, değişiklikleri uygula diyorum. Tamam, herhalde uyguladı büyük ihtimalle. Bir daha tekrar bir bakalım.
üç doğrusal süzmeyle gelmiş. Bunu ellemiyorum. Ayarlar şu anda bu şekilde. Zaten kartım da böyle ahım şahım bir kart değil. Evet arkadaşlar, şu anda oyun başladı. Yüksek ayarlarda yüz doksan dokuz gibi değerler geliyor. Evet, ısınmada bir kişi öldürdük. Tabanca alabiliyoruz mu? Desert Eagle. Kalkanımız herhalde var. Gelin lan, bomba bende oğlum. Ee, ne oldu? Şuraya saklanayım. Öldürdü vallahi. Vallahi öldürdü herif bizi, helal olsun. Evet, şu an yüz F P S, yüz sekiz F P S değişiyor. Tabi ben C S G O oynamayı çok bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, Valorant kadar tecrübeli değilim bu konuda. Bekliyorum şuradan adam gelir mi diye. Evet. Burada zorlamanın alemi yok. Büyük ihtimalle vuramayacağız. Evet gençler, G T A beşe girdik. Şu anda yüzde doksan sekiz bir ekran kartı kullanımı var. altmış altı derece bir sıcaklık var arkadaşlar. seksen bir F P S'te oyun içi F P S var. Tabi G T A beşi de ben oynamıyorum. Genelde bizim çocuk oynadığı için Trevor'ı ne hale sokmuş arkadaşlar. Bakın üstüne eşofman falan giydirmiş. Sakallı makallı. Biraz bir deneyelim bakalım G T A beşte nasıl bir performans alacağız. Bu arada bu kartlarda FreeSync desteği olmadığı için görüntüde yırtılmalar oluyor arkadaşlar. İkinci el alırken de buna biraz dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yani bu kartı ikinci el olarak tercih edecekseniz kartta FreeSync desteği olmadığı için o bize çatacak. Bak gelme dostum. Oo. Bir yumrukta Trevor manyak etti adamı. Şuradan motosikletini alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Suya gömülmüş. Aa, dayıdaki göbeğe bak. Aynı benim göbek gibi. Dayımın göbeğe bak ya. Dayı aynı bana benziyorsun. Benim göbeğe benziyorsun. Dayıyı da suya sokalım. Burada bir tane karı vardı. Karı nereye gidiyorsun? Gel buraya. Bir de yumruk karıya. Dur bakayım karı kalkabilecek mi? Tek yumrukla daha devirdik. on dolar parası varmış. Parasını aldık. Şuradaki dayıyı dur. Şu adama da bir tane tek atalım arkadaşlar. Sen denizde mi yüzüyorsun? Denizde mi yüzüyorsun sen? Dalga çekil önümden. Kızım seni köpek balığı yer ha. Tak. Gitti mi? Vallahi gitti. Polis gelmeden biz buradan uzayalım en iyisi. Evet, şuradan sahilden biz ufak ufak uzayalım arkadaşlar. Polis ufaktan geliyor arkadan arkadan. Polis gelmeden biz buradan bir uzayalım. Bu arada şurada jet skiler varmış. Bir jet ski alıp arkadaşlar. Dur ya, suya niye atladın arkadaşım sen? Şuradan bir jet ski alıp şuradan uçmak yok mu? Uçamadık yalnız. Bugün deniz çok dalgalı. Bu arada seksen sekiz F P S arkadaşlar, doksan dokuz. Ortalama yüz F P S'te G T A beşi oynuyoruz. Tabi bir de ayarlarına bakmak lazım. Ayarlarına bir bakalım. Grafik ayarları full screen bin dokuz yüz yirmi bin seksen, refresh rate elli diyor arkadaşlar. Bunu yüz yirmiye kadar çıkıyor nedense. Onu da anlamadım. Buradan değişiklikleri bir uygula diyelim. Yes diyelim.
F X A off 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 popülasyon. Oyun normal ayarlarda arkadaşlar. Refresh rate'i de şimdi yüz yirmi yaptım. F P S'te herhangi bir değişiklik olmadı. seksen dokuz, doksan, yüz F P S şeklinde seyrediyor. Evet arkadaşlar, efsane kartla bir dahaki oyunumuz R D R iki. Şu anda oyunun başı karlı alandayım. Ee, şöyle bir settings'ten ayarlar kısmına bir bakalım. Control, display, e, grafik ayarlarına bir bakalım arkadaşlar. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi diyor. Niyeyse bunu bin dokuz yüz yirmi, bin seksen yüz altmış beş yaptım. Full screen vesaire diyor. Bunu Apply diyelim. Görüntü herhalde bir tık daha güzel olacak. Çünkü görüntü ilk açtığımda baya baya bir kötüydü. Dikey eşitleme açık diyor. Bunu kapatalım. Zaten büyük olasılıkla çok bir F P S alamayacağız. Texture Quality Level Balance diyor. Texture Quality Ultra diyor. Ultra oynamamıza gerek yok çünkü eski bir kartla oynuyoruz. Low ayarlarda oynayalım. Bu X ikiyi filtrelemeyi off yapalım. Lighting Quality Low olsun. Bunları da arkadaşlar Shadow Quality falan bunları düşürelim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi yüksek bir kartla oynamıyoruz zaten. İnşallah benden yeniden başlatma istemez. Ama istiyor maalesef. Yeniden başlatmayacağım. Ayarları uygulamasın. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Çünkü çok geç oldu arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi bin seksen de şu anda yirmi sekiz F P S diyor. Tabi yirmi sekiz F P S'te oyun oynanır mı? Bana göre oynanmaz. otuz F P S ben bir oyundan, e, ne kadar keyif alırım? Göreceli bir kavram arkadaşlar. Evet, büyük olasılıkla zaten oynayamayacağız. İsterseniz bir oyunu quit game yapalım. Oyundan bir çıkış yapalım. Oyuna bir daha tekrar bir girelim arkadaşlar. Ayarlar uygulanmış olsun. Çünkü birçok ayar yüksekteydi. Dediğim gibi otuz F P S'te ne kadar oynanır göreceli bir kavram. En azından şöyle bir elli F P S altmış F P S dolaylarına çıkarsa benim için gayet yeterli bir seviye olduğunu düşünüyorum. Ayarları düşürdüğüm halde şu anda yirmi beş F P S ama şöyle söyleyeyim, oyunun başı ve karlı alan, bildiğiniz gibi oyunlarda karla başlayan alanlarda birçok dokuyu ayrı ayrı işlediği için F P S düşüşleri oluyor. Az önce otuz F P S alıyordum, ayarları düşürdüğüm halde yirmi üç F P S falan almaya başladım. Oynanır mı derseniz tabii ki oynanmaz. yirmi üç yirmi dört F P S'te oyun bana göre hayal diyebilirim arkadaşlar. Son oyunum da bu şekildeydi. Kartın performansı ortada. Ölü karttan bir efsane yarattık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz T L'ye aldığımız kartla güzel bir performans aldık. Şu an kartın dışı baya baya bir sıcak arkadaşlar. Bu kart zaten ısınmasıyla meşhur olan bir kart. Bu yaptığım yöntem için birçok konuşan arkadaş var. Bildiğiniz gibi yedi ay önce bir tane daha video çekmiştik ve yüz otuz altı bin civarında falan izlenmişti. Bu işte yöntem işe yaramaz, iki ay sonra gene patlar diyen arkadaşlara o kart hala çalışıyor arkadaşlar. Ben o kartı bir arkadaşıma verdim, kullanıyor. Bunu da büyük ihtimalle ihtiyacı olan bir arkadaşım var. Ona hediye edeceğim. Ve o eski videonun altında birçok arkadaş kartı bana sat, bana sat, işte beş T L aldın on T L vereyim gibi ufak tefek şakalar yapıyordu. Bu yöntemle sadece evinizde ölü yatan kartları diriltmeniz amacıyla çekiyorum bu videoyu. Herhangi bir yatırım amacı falan kesinlikle değil. Gidip ikinci el bu şekilde kart alıp ne bileyim tamir edeyim, yapayım, satayım ya da kullanayım moduna girmeyin. Çünkü olmayabilir. Dediğim gibi ben bu kartı alırken arkadaş Windows ekranında takıldığını falan söylemişti. Demek ki kart çalışıyordu. Problemini az çok anlamıştım.
O yüzden ben bu kartı aldım. Dediğim gibi çalışmama ihtimali de vardı ama çalıştı gördüğünüz gibi. Şu anda saat iki. Yarın sabah kalkıp işe gideceğim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız, emek kokuyor abi diyorsanız arkadaşlar bir like, bir abonelik, bir de bildirim zilini falan da açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bir dahaki efsane videomuzdan haberdar olmanızı isterim. Kanalımıza destek olduğun için teşekkürler kanka. Seni seviyoruz. Senin için bu içerikler. Bir dahaki videoma da seni bekliyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal.